Hocam bakın, Cem'in gerçekten bir suçu yok. Hatta o bu sınava çok çalıştı ama benim yüzümden giremedi. Yani söylediğim gibi ben çok zor bir durumdaydım. O da her iyi arkadaş gibi bana yardım etmeyi tercih etti.
Burcucuğum, Cem hiçbir zaman derslerine ilgi göstermedi ki. Kaç bahaneyle geçti dersleri sen biliyor musun?
Ama şu an karşınızda Cem değil ben varım, değil mi? Ya beni senelerdir tanıyorsunuz. Böyle bir konu hakkında yalan söyler miyim ben hiç? Ne olur lütfen rica ediyorum. Bir kere daha girsin sınava. Sonra kalıp kalmaması ona kalmış ha. Lütfen ne olur.
İyi peki. Sen olmasan güvenip de o haylazı affetmezdim.
Çok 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 teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Hiç merak etmeyin. Hiç öyle bir şey olmayacak. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Selam.
Selam. Ne?
Sana bir müjdem var.
Bize mi taşınıyorsun?
Ya uf, Cem bırakır mısın dalgayı?
Tamam. Ama taşınsan güzel olur değil mi? Tamam o zaman sen söylemeden önce ben...
Ya ne yapıyorsun? Bir gören olacak.
Ya kimsenin görmediği bir yere gidelim o zaman. Sevgilimi öpemiyorum.
Ya Cem.
Tamam hadi anlat, ne müjdelerini?
Tamam. Hakan Hoca ile konuştum. Bütün kredilerimi kullanıp senin tekrar sınava girmen için onu ikna ettim. Haftaya tekrar sınava giriyorsun.
Niye yapıyorsun ya böyle bir şeyi? Hı? Bana sordun mu?
Ne demek niye böyle bir şey yapıyorsun Cem? Ya benim yüzümden sınava giremedin. Ailenle aram bozuldu. Ben de kendimi kötü hissettim. Telafi etmek için böyle bir şey yaptım. Ya niye kızdın ki şimdi ben anlamadım.
Ya ben sınava girmediğimden beri daha rahatım, tamam mı? Üstümden bir yük kalktı. İstemiyorum ben okulu.
Ya ne demek istemiyorum Cem? Ne demek istemiyorum ya?
Ya istemiyorum. Zaten herkes üstüme geliyor. Annem, babam bir yerden. Bir de sen başlama olur mu? Neyse annem bir şey istedi, ben gidiyorum. Görüşürüz sonra.
Hayırdır?
Ben de anlamadım ya. Kaçırdığı sınava girebilsin diye hocaya 50 tane takla attım. Hala mutsuz, ben anlamadım.
Başka bir problem vardır belki.
Ya Cem bu bölümü okumayı sevmiyor. O yüzden dersleri kaçırıyor. O yüzden sınavlara girmiyor. Ama babasına da söyleyemiyor. Çünkü Cem'den çok babası okumasını istiyor bu bölümü.
Yani Kaya abi biraz öyledir. Yapacak bir şey yok.
Ya tamam da insanoğlunun mutsuz olduğunu fark etmez mi hiç yani? Nasıl oluyor bu? Bir insan sevmediği bir işi sonsuza kadar yapabilir mi Sarp abi?
Yani kuşak farkı, jenerasyon farkı ne dersen de öyle bir şey yani. Ama ben halledeceğim. Emir'le bir konuşayım.
Sarp.
Canım.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim arkadaşlarım geliyor gidiyor falan da. Bu kliniktekiler niye gelmiyor? Bir sorun mu var?
Yo. Niye bir sorun olsun? Şimdi bir <clears throat> Klinik yeniliğe gidiyor. Herkesin biraz işi başından aşkın, öyle bir şey var. Bir problem yok yani. Sen PR çalışmalarına devam. Aferin. Ama benim acil bir işim var şimdi, gitmem lazım. Buralar sana emanet. Halledersin değil mi?
Ay hallederim artık tabii. Hiç merak Görüşürüz.
İyi, güzel. Görüşürüz.
Ay. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bir dur. Bir dön bakayım. Dön, dön, dön. Ya bu garson kıyafetleri de çok sevimsiz.
Burcu, ne yapıyorsun?
Ay, merhaba Cem, nasılsın?
Sevgilim diyecektin herhalde değil mi? Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun asıl? Ya annen duyarsa ne olur, farkında mısın? Senin aklın başında mı acaba?
Aklım Burcu adlı gülünce insanın öpesini getiren şahıs tarafından tutuklandı. Şikayetçiyim.
O zaman şikayet dilekçesi ver. Yani annene yakalanmaktansa nezarethanede bir gece daha geçiririm daha iyi.
Ya sen bu annemden niye bu kadar korkuyorsun ya?
Çünkü Cem'cim annen standart bir anne değil. Hadi çekil şuradan, benim işim gücüm var ya.
Bu ne? Siz ne yapıyorsunuz bu saatte yukarıda?
Ay, vallahi söyleyemem. Yani gizli görev.
Hı.
Ama çok istiyorsan yani istihbarata şikayet dilekçesi yazabilirsin. Hani o zaman belki öğrenebilirsin, o da belki. Hadi hadi çekil şuradan.
Aşık oldum galiba memur bey. Şikayetçiyim. Bu kız benim aklımı başımdan aldı. Şikayetçiyim.
Ben de. Ben de şikayetçiyim.
Ne oldu baba?
Gel şuraya gel. Gel. Gel buraya.
Ne oldu?
Ya ne olmasını bekliyorsun evladım sen? Ha ne olması lazım anlamıyorum ki ben. Sınıfta kaldın. Yani okulun bir ay sonra açılıyor. Sende hiçbir şey yok ya. Ya insan bir sıkılır. Ben ailemin parasını harcadım. Ama buna rağmen sınıfta kaldım. Ya sende en ufak bir rahatsızlık yok. Ya insan ellerini başının arasını alır da düşüşürür.
Ne yapayım? Ne yapayım? Söyle. Odaya mı kapanayım? Ne yapayım? Depresyona mı gireyim? Onu mu istiyorsun?
Ben sana bunu mu diyorum? Ben sana bunu mu söylüyorum evladım? He? Ama yok ya, ben kime söylüyorum ki? Ben kime söylüyorum? Sen bu kafayla var ya.
Ben ne? Ha, boş bir adam mı olurum ben bu kafayla? Senin gibi bütün gün ofisin içinden çıkmazsam boş bir adam mı olurum?
Bana bak, bana sesini yükseltme!
Ne yapacaksın?
Benim canımı sıkma!
Harçlığımı kesersin, olup biter.
Ay ne demek canım ambalajlar yetişmiyor? Ay, kabul etmiyorum böyle bir şeyi lütfen. Ay yapmayın Allah aşkına Mehmet Bey ya. Ben sizin fabrikanızın kapasitesini bilmiyor muyum? Biz sizinle 1000 yıldır beraber çalışıyoruz lütfen. Bakın lütfen ben bütün izinlerimi aldım. Sağlık Bakanlığı'ndan onaylarımı çıkarttım. <laughs> Yani siz 4000 tane kremi ürettiniz. Bunların ambalajları yetişmiyor öyle mi? Kabul etmiyorum böyle bir şey. Bir saat içerisinde benim eşantiyonlarım bütün İstanbul'a dağıtılacak. Vallahi gelip basarım fabrikanızı. Ha bu arada Mehmet Bey, bu kremi benim ürettiğimi, bakın kocam dahil bir kişi bile duyarsa sizden bilirim, haberiniz olsun.
Ha şöyle. Ha şöyle. Bakın isteyince ne kadar güzel anlaşıyoruz. Öyle değil mi? Görüşmek üzere Mehmet Bey. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Ha, sınav başvuru formun için biyometrik fotoğraf çektiriyorsan yanlış yoldasın yalnız, haberin olsun.
Anne ne diyorsun yine ya?
Oğlum sınavdan kaldın ya, otomatik olarak sınıfta da kaldın diyorum. Yani böyle şezlongların üzerinde güneşin altında bu ne rahatlık diyor, bu ne genişlik diyorum. Anlatabiliyor muyum?
Anne üstüme gelme.
Üstüne gelmiyorum zaten ya. Alttan alttan geliyor. Cem. Cem delirtme beni.
Tamam ya. Sizin dediğiniz gibi olsun, tamam mı?
Ne oldu canım şimdi birdenbire? Cem, ha nereye gidiyorsun?
İzin verirsen depresyona girmeye gidiyorum.
Hayır vermiyorum. Önce sınav işini çöz, depresyona ondan sonra girersin. <gasps> Alo. Aysel Hanımcığım. Ay neredesiniz Allah aşkına? Davetiyeleri soracaktım. Gitti mi davetiyeler? Buraya gel.
Günaydın Kaya Bey.
Günaydın, günaydın yeter de ne oluyor Allah aşkına böyle ya? Ya özel bir gün mü var bugün? Kapı sürekli böyle çalıp duruyor. Uyuyamadım ki ben.
Vallahi ben de anlamadım Kaya Bey. Yani Serpil Hanım yine bir işler çeviriyor. Devamlı telefonda. Ben yaklaşıyorum o kaçıyor. Ben yaklaşıyorum o kaçıyor. Bir türlü duyamadım.
Ah. Neydi o kızın adı ya? Ha, Burcu, Burcu. O bir şey söylemedi mi?
Ay yok Kaya Bey yok. Ay Serpil Hanım tam kendine göre bir ekip kurmuş.
Ha.
Ne o Burcu ne de eve gelip çıkan kimse tek bir laf etmiyor.
Ne oluyor be?
Başka yöntemlerle konuşturmamı ister misiniz Kaya Bey?
Ne gibi?
Bu hayatta bilmek istemezsiniz ama herkesin dilini çözecek bir takım yöntemler mevcuttur Kaya Bey. Siz yeter ki isteyin.
Aa, ay yeter tamam. Yeter. Aa, kendine gel. Ne oluyor ya? Başkalarını korkutmaya gerek yok. Beni de korkutmana gerek yok. Ben kahvaltı istiyorum. Sen benim kahvaltımı hazırla yeter.
Kahvaltınız hazır. Ben o zaman şunları Serpil Hanım dolabına yerleştirip geliyorum hemen.
Ah. Bunlar ne böyle?
Serpil Hanım'ın siparişleri davet için.
Davet mi? Benden habersiz davet mi veriyor? Ne oluyor?
Asıl benden habersiz davetim veriyor. Hayır veremez ki yani her şey bende.
Allah Allah, sen demedin mi davet diye ya? Sen dedin işte. Ne daveti bu?
Ama hem siz araştırmamı istemiyorsunuz hem soru sorup duruyorsunuz Kaya Bey. Ay ben nereden bileyim ya?
Yeter. Sen şimdi şu merdivenlerden yukarıya çık usulca. Çık, gözden kaybol, yat dinlen. Uyu. Tamam hadi.
Peki, o da peki.
Hadi.
Ama şunu unutmayın. Ben çok sağlıklı bir insandım. Beni siz delirttiniz.
Afiyet olsun Mehmet Bey.
Teşekkür ederim. Serpil Hanım, siz hiç merak etmeyin. Her şey kontrolümüz altında. O asistanınız Burcu Hanım var ya, Burcu. Gerçekten zehir gibi.
Öyledir Burcu.
Kremler fabrikadan dağıtıma çıktı. Davetiyeler, mekan, tüm hazırlıklar bitti. Bilginiz olsun.
Çok rahatlattınız beni. Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Sağ olun. Billboardlar ne durumda peki?
Onlar da bugün İran'da olacak. Merak etmeyin.
Harika, harika. Yalnız Mehmet Bey, bu markanın bana ait olduğunu biz devlet sırrı gibi koruyoruz. Siz de lütfen bu sırrımızı saklayın, olur mu? Rica ediyorum sizden.
Tabii, siz nasıl isterseniz.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Tabakla alsaydınız.
Tabii tabii.
Ne?
Teşekkür ederim. İyi günler.
Aa. <clears throat> Bye bye.
Ha.
Tabağı alıyor.
Evet.
Vallahi Serpil Hanımcığım bugün daha fazla gelip giden olacak mı?
Evet Yeter'cim. Bugün gidenimiz biraz fazla olacak. Sen de buna alışsan iyi edersin.
Ya. Ay bundan sonra hep böyle mi olacak?
Bir müddet böyle olacak Yeter'cim ama yarından itibaren elenerek azalırlar bence.
Ya peki bu yürüyen adamların tam olarak olayı nedir Serpil Hanımcığım? Yani hani sosyokültürel altyapılarına hakim olursam ben ona göre yemek hazırlarım diye.
Ha, sen yemek için soruyorsun, anladım. Yeter, sen ne mezunuydun?
Üniversite terk Serpil Hanım. İşe girerken söylemiştim ya hani ben okuyordum sonra aklım çeldi, okuldan ayrıldım, sonra boşandık.
Hatırlat da bir ara. Ben seni yeniden okula yazdırayım, tamam mı?
Ya ay olur vallahi Serpil Hanımcığım. Olur. Ama ben hala sizden soruma cevap alamadım. Ya kim bu yürüyen adamlar?
Söyleyemem. Aslında en çok sana söylemek istiyorum, biliyor musun? Şu an benim bu hayatta en çok sana ihtiyacım var ama söyleyemem. Çünkü o kaya seni her an ele geçirebilir. Yakında öğreneceksin zaten. O yüzden şu merakını içinde birazcık daha uyut. Benim de kliniğe gidip bazı sevdaları oradan püskürtmem lazım. Anladın sen onu.
Anladım.
Olaylar böyle işte Kaya Bey. Bu kadın sürekli bizi tehdit ediyor. Klinik de kapandı. Bizim canımız çok sıkkın. Biz ne yapacağız şimdi?
Benim de Şirin, yani bir şey söyleyemiyorum. Çok.
Kaya Bey peki ne zaman açılacak klinik?
Klinik 2 hafta kadar kapalı kalacak ama Pervin evrak işleriyle ilgileniyor, merak etmeyin. Zaten polis de bu Filiz denen kadının peşinde.
Yani size bir şey söyleyeyim mi? Ben artık korkudan uyuyamıyorum ya. Hayır yani şu kadın yakalansa artık biz de rahat rahat hayatımıza normal bir şekilde devam edebilsek ya.
Keşke, keşke. Aslında bizim Pervin'le size bir teklifimiz var. Yani zaten klinikte kapalı.
Pervin'in Antep'te bir çiftliği var. Hem biz istiyoruz ki siz oraya gidin. Hem daha güvende olursunuz. Hem bizim içimiz rahat eder. Yani zaten birkaç güne kadar da herhalde polis bu Filiz denen kadını yakalar.
Antep çok uzak ama.
Evet, uzak. Uzak ama yani ne kadar uzak o kadar güvende Şirin. Yani size orada ulaşamaz ki bu Filiz denen kadın. Hem bizim içimizde rahat eder. Efsun'un da orada oldukça geniş bir çevresi var. Daha güvende olursunuz.
<sighs> Okey. Peki Taner abi o nerede?
Taner eşiyle eşinin ailesinin yanına gitti onlar.
Ha şeyde Yaşar'la Binnur peki?
Binnur'la konuştum. Onlar da Efsun Hoca ile Emir Hoca'yı arıyorlardı.
Ha, onlar zaten beraberler. Efsun'la Emir'i bir arada. Yani onlar güvende sayılır. Hadi kırmayın beni. Hem bizim de içimiz rahat eder. Gidin Antep'e.
Gidelim mi Antep'e?
Olur.
İyi.
Tamam.
Bir ses var şurada, bir ses var Cem, bir şey var.
Ya kedidir. Korkma bu kadar.
Ne demek bu kadar korkma Cem ya? O manyak kadın hala dışarıda yakalanmadı. O yüzden korkuyorum.
Mesaj geldi. Bilinmeyen numara. Emir'i 24 saat içinde bulmazsam kendinize kazacak mezar bulun.
Filiz bu. Filiz bu. Ha bana da mesaj atmış. Bu kadın bizim numaralarımızı nereden buldu ya? Nereden buldu?
Annem haklı ya galiba. Yani kadın bulunana kadar bir süre çıkmasak sanki daha iyi olacak. Sen korktun mu? Ya gel buraya. Sakın korkma, tamam mı? Ben hep buradayım, tamam mı? Bak ben senin yanındayken sana kimse karışamaz. Tamam mı? Lan!
Ne oluyor? Ne oluyor? Kedi geçti şimdi ya. Ona mı korktun?
Ya
Kedi, kedi.
babam arıyor, bir dakika.
Ha.
Efendim baba.
Cem, sen sokakta mısın? Oğlum ben sana dışarı çıkma demedim mi? Ne işin var senin sokakta?
Tamam, geçiyorum şimdi eve.
Senin yanında biri mi var?
Merhaba.
Burcu. Hadi kızım sen de evine git. Ya çocuklar siz durumun vehametinin farkında değil misiniz? Ya böyle sokakta olursunuz bu kadın size çok rahat ulaşır ama. Hadi gidin kapınızı kapatın. Dışarı çıkmayın. Ben size bu kadın bulundu diyene kadar dışarıya adımınızı atmayın sakın.
Baba sen sanki şu an dışarıda gibisin ama.
Cem, sen babana laf yetiştireceğine dediğimi yap. Hadi eve.
Tamam, tamam. Hadi görüşürüz.
Şuna şu.
Ya yapma ama artık yani.
Klinik.
Ne oldu? Ne oldu? Ses, vallahi ses geldi. Vallahi ses duydum ha. Ses duydum. Uykumu bölen bir ses duydum. Kim var orada? Kimse var mı orada? İnsan mısın, hayvan mısın? O bile belli değil. Gel, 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 gel. Vallahi. Ah! Kapı aralanmış. Bu kapıyı hayvan aralayamaz. Bu kapıyı aralasa aralasa Filiz ara. Aa, Filiz ara! Filiz! Vallahi Filiz!
Ya herkes yatmış. Erkekler bahçede yatıyor, kadınlar da içeride.
E biz ne yapacağız?
E sen de geç uyu bahçede.
Ne?
Hı.
Ben hayatta yalnız bırakmam seni.
Peki ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ha.
Güzel soru, ne yapacağız? Ne yapacağız? Şurası samanlık mı?
Evet, samanlık.
Orada uyuyalım. Ya sabah da yeni gelmiş gibi yaparız.
Samanlıkta.
Evet.
Senin o narin tenine samanlar batıp rahatsız etmesin yalnız ha?
Benim o narin tenime böyle bir samanlar batıp rahatsız ederse ben söylenirim sana. Sen de beni dinlersin, olur mu?
İyi tamam. Al bavulları gidelim.
Tamam.
Ama sessiz ol.
Tamam.
Şurada. Şurada. Hadi. Sessiz.
Mete! Emir! Emir! Emir, Mete! Kalkın, Filiz geldi.
Ne?
Galiba Filiz geldi. Kapı aralanmış, bu kapıyı hayvan aralayamaz. Bu kapı insan işi. Kesin bizi uykumuzda gıtır gıtır kesecekti. Vallahi ucundan mı yırttık acaba?
Dur, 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 dur. Tamam dur. Dur, sakin ol tamam. Tamam dur ben bakarım.
Dikkatli ol. Bir anda zıpladım uyandım ha.
Ben uyumuş kalmışım ya. Ben de şey yapayım. Bir etrafı, evin etrafını kolaçan edeyim.
Haydi cesaretin varsa et. Sen de durduk yere cesaret yapma Emir.
<laughs> Ne oluyor canım yani?
Oralara mı bakacaksın?
Ha şöyle bakacağım. Odalar tarafına doğru.
Ses şuradan geldi de ses.
Şuraya
Ses tersten. Oralara mı bakacaksın?
buralara bakacağım.
Cem. Gel buradayım. Gel gel.
Cem, Cem biri bizi gördü.
Ne?
Biri bizi gördü, saklanmamız lazım.
Çök. Duydun mu sesi? Ha? Çığlık sesini duydum. Kimdi o?
Bilmiyorum, göremedim ki.
Çığlık sesini duydun mu?
Duydum. Sanırım Filiz geldi bizi buldu ya.
Saçmalama, öyle bir şey olmadı. Dur halledeceğiz. Gel gel otur. Nasıl olmuş?
Fena değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.